Sultangazi'de Rize Yöresel Ürünler ve dördüncü Hamsi Festivali renkli görüntülere sahne oldu. İlçe sakinleri bir yandan balık ekmek keyfi, diğer yandan Rize'ye özgü yöresel tatları yerinde görme imkanı buldu. Renkli festival İsmail Türüt'ün mini konseriyle son buldu. Sultangazi Belediyesi'nin organize ettiği Rize Yöresel Ürünler ve dördüncü Hamsi Festivali tüm hızıyla sürüyor. Sultangazi Belediyesi etkinlik alanında gerçekleştirilen festivale Sultangazililer büyük ilgi gösterdi. Vatandaşlar bir yandan festival alanını gezdi, diğer yandan Rize'ye özgü yöresel lezzetleri tatma imkanı buldu.
Merhabalar, şu an ne olacak biliyor musunuz?
Pişmaniye.
Daha önce gördünüz mü nasıl yapıldı?
Hiç görmedim.
Peki olur mu dersiniz yani, ben pek bir şey anlamadım ama.
Ben de anlamadım.
Merakla bekliyorsunuz.
Bekliyorum.
Standları gezdikten sonra acıkan vatandaşlar alanda kurulan dev kazanlar başında balık ekmek keyfi yaptı.
Üçü bir arada, hamsi burada.
Sıcağı sıcağına pişirilen hamsi ikram için vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu.
Balığı seviyor musunuz?
Çok seviyoruz.
Ee, ikişer tane almışsınız.
Oğlum aldım, dışarıda oğlum bekliyor, evet.
Peki nasıl buluyorsunuz festivali?
Çok güzel. Allah razı olsun herkesten.
Vallahi koşa koşa geldik ailecek. Bütün aile buradayız.
Üç tane aldınız maşallah.
Evet, eşim, ben, çocuklar kalabalık, evet.
Etkinliği nasıl buluyorsunuz bu etkinliği?
Güzel. Yapanlardan Allah razı olsun.
Sultangazi Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun'un ev sahipliğinde festival alanını gezen vatandaşlar belediyeye teşekkür etti.
Vallahi güzel abi şu anda, yani ortam da güzel. Ee, yapıyorlar da bu işi. Başarıyorlar yani.
Gerçekten burada Sultangazi'nin apayrı bir olumlu enerjisi var. Bu da herhalde belediyenin çok üstün katkıları oluyor. Her türlü bir önceki belediye başkanımız da son derece. Bir de şu var, yani yok Rizeliymiş. İşte biraz sonra burada Urfa başlayacak. Onun için bütün illerimize aynı enerji, aynı pozitif enerji veriyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Çok beğeniyoruz burayı. Sürekli yöresel şeyler yapıyorlar zaten. Geçen haftalarda Kastamonu şeyi vardı.
Evet, başkanı göndermiyoruz.
Burada oturuyorum, burada doğdum.
Şimdi, Tabii burada çok değerli protokol var.
Geliyorum yani.
Özellikle benden
Belediyemize teşekkür ediyoruz.